Meraklı Kamyon Leo. Leo ve traktör. Leo'nun nerede olduğunu merak ediyorum. Aa Leo, buradasın. Bize yeni bir aracın parçalarını mı getirdin? Hadi neler getirdiğini göster. Bir traktör mü yapmak istiyorsun? Başlayalım o zaman. Önce şasi gerekiyor. Motor. Şimdi de şoförün koltuğunu takıyoruz. Harika. Ardından kabini yerleştirelim. Direksiyonu, tekerlekleri, çamurlukları ve egzoz borusunu. Leo, sanırım bir şey eksik. Neyin eksik olduğunu bulabilir misin? Tabii, dördüncü tekerlek yok. Bir traktör üç tekerlekle gidemez ki. Hadi gidip onu bulalım. Leo, bunun bir tekerlek olduğunu sanmıyorum.
Uh-oh.
Bu bir kepçe ama elbette onu da alabilirsin. Tamam. Peki tekerlek nerede?
Aa, işte orada. Kaydıran üstünde. Onu it Leo.
Hey hey!
Tekerleği doğru yere takalım. Traktörü bitirdik. Kepçeyi öne mi taktın? İyi fikir Leo. Kepçesi olan bir traktör yaptın. Artık traktör işini yapabilir. İyi iş çıkardın Leo.